Ben fitness eğitmeniyim. Dolayısıyla insan içindeyim. Yani bir günde 100 kişiyi de aynı anda görebiliyorum. Dolayısıyla benim özgüvenimin de yüksek olması lazım. Onların karşısında konuşurken kendime özgüvenli olmam lazım ki insanlara da bu şekilde hitap edebileyim. Ama tepem gözüküyorken çok zordu. Dolayısıyla hep böyle başım eğik ya da sürekli hep bir bant tak ya da şapka tak. Bu şekilde geziyordum. İnsanlar baksın istemiyorum sonuçta. Görüntüm böyle olduğu için de dolayısıyla ben dışarıda işte arkadaşlarımla rahat gezemiyorum. Rüzgar esiyor, saçlarım istediği yöne gidiyor ama <laughs> benim o görüntüm hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden özgüven eksikliği ya en büyük, en büyük dezavantajı. Özgüven eksikliği. Arkadaşlık ilişkilerimi çok etkiledi. Kendime olan güvenim eksik olduğu için. O yüzden çünkü yine bana diyecekler ki aa saçın mı döküldü? Aa neden döküldü? Çünkü yine bir saç konusu konuşulacak. Dolayısıyla ben de hep kendimi geri çekiyorum. O yüzden de çok dışarı çıkmak da istemezdim yani. Çıkmıyordum da. Benim çok yakın arkadaşlarım vardı. Onlarla görüşürdüm ama onun dışında niye fitness eğitmeniyim sonuçta bir sürü çevrem var. Ama görüşmek istemiyorum. İstemiyordum. Nitekim biraz tabii moral bozukluğundan dolayı stres kilo yapar. <laughs> Antrenman bile yapsam yine bile kilo yapıyor. O yüzden de yedim tabii ki. Biraz şiştim. Antrenman yaptım yine şiştim. <laughs> Moralimi çok bozdu. Yani o günlere dönmek istemiyorum asla. Gerçek saç peruk aldım. Yine kısa kestirdim. Kendi saç şeklime göre kestirdim. Ama <laughs> rüzgarda uçabilir korkusu. Ya da ben normalde de çok böyle bunalan, terleyen bir insanım. Cam kenarında oturursam acaba uçar mı? Korkusu. Çünkü sonuçta sabit bir şey değil. Dışarıdan belli oluyor çünkü hani ekstra gür bir saç. <laughs> Ekstra gür. Benim tipime gitmeyen bir saç. Dolayısıyla o korkularla hani sürekli hep böyle kendimi kenarlara çekerdim. Rahat etmiyorum yani şu andaki gibi değil, böyle rüzgara çıkıp da böyle saçlarımı savurmak isterken hep böyle bir kapatma, kafayı öne eğme. Çünkü uçabilir. Bağlayan bir şey yok ki. Her an gidebilir yani. Bunları düşünmek stres yapıyor insana. Daha çok strese giriyorum. Giriyordum. <laughs> Yani peruk haricinde işte tozlar, o kamuflaj tozlarından kullandım. Spreyinden kullandım.
Ama saçım seyrek zaten. Saçım düzgün bir şekil almıyor. Hani tel tel olduğu belli. İstediğin kadar kamuflaj tozu dök. Belli oluyor. Bir de üstelik deri de gözükmüyor. Hani deri gözükmeyince hepten orada bir şey olduğu belli. Denize girilmiyor, antrenman yapıyorum, terliyorum, akıyor. Yani sonuçta hiç kullanışlı bir şey değil. Hiç kullanamadım. Yani kısa bir süre kullandım zaten. Onu bir deneme amaçlı. Baktım yok, olmuyor. Bu da değil dedim. Yani yıllarca 2002 yılına kadar çözüm peşinde koştum. Her şeyi denedim. Şunu denedin mi? Denedim, evet. Bir sürü <laughs> söylüyorlar çünkü soruyorlar. Bunu denedim, denedim, denedim arkadaşım. Her şeyi denedim. Olmuyor. Yok. Hormonal bir şey bu. İçten gelen bir şey. Dolayısıyla ben artık farklı bir şey bulmak zorundayım. Kalıcı bir çözüm bulmak zorundayım. Nitekim HDC ile tanıştım. Bitti o mevzu. HDC ile tanışmam 2002 yılına dayanıyor. 2002 yılına kadar ben de polikistik over sendromu olduğundan dolayı Blue dönemlerinde, çağlarında bir hormonal değişiklikler oldu. Dolayısıyla saçlarımda biraz seyrelme oldu. 2002 yılına kadar denemediğim şey kalmadı. Saçını kazı daha çok çıkar dediler. Kazıdım, bant taktım. Sarımsak sür dediler, sarımsak sürdüm. Sığır ödü iyi geliyormuş dediler, onu yaptım. Yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Her şeyi yaptım. Yani televizyonda artık eş dost akraba bile aa bak bu işe yarıyormuş deyip <laughs> beni arıyordu. Onları da uyguladım. Her şeyi uyguladım. Ama baktım ki demek ki benim içten gelen bir şeyler var. Hormonal bu. Her şeyi denedim. Gittim gerçek saç peruk aldım. Biraz onunla dolaştım. Ondan sonra kamuflaj spreyleri, tozları kullandım. Ama hepsi belli oluyordu sonuçta ve rahatsız oldum. Bu işte 2002 yılında da internet araştırması yaptım. O sırada HDC ile o zaman karşılaştım. Yani bir çözümü vardır bunun diye. Reklamlarını gördüm. O şekilde geldim. Sadece bilgi almak amaçlı geldik. Annemle beraber geldik. Sipariş verdik, çıktık. Dolayısıyla o günden sonra gerçekten hem bende bir özgüven oldu. Özgüvenim arttı çünkü başım eğik dolaşıyordum. Çünkü normalde yolda giderken insanlar tepeme bakıyordu. Güneş parladığı için güneş vuruyor, tepem parlıyor. Ya da kapalı ortamda ışık vuruyor, yine tepem parlıyor. İnsanların dikkatini çekiyordu. Aa saçların dökülmüş diyenler vardı. O yüzden de sinirlenmeye başladım artık. <laughs> Nitekim HDC'den sonra protez kullanmaya başladıktan sonra o sıkıntılardan kurtuldum en azından ve dışarıdan da belli olmadığı için gayet rahat kullandım. Hiçbir sıkıntım olmadı. 16 yıldır da protez kullanıyorum. Gayet de memnunum. Bırakmaya da niyetim yok.
CNC saçın numunesini ilk gördüğümde o ilk önce tabii ki dokundum. Saçın kalitesi zaten belli oldu dokununca. İşte 16 yıldır protez kullandığım için inceliyorum tabii ki. Saç köklerine baktım. Saç kökleri tamamen zaten bir deri görünümü. Sağa sola attım ettim falan baktım. Harika gözüküyor. <laughs> Uzunluğu zaten tam bana göre böyle bir şey istedim. Ondan sonra eğer olursa dedim böyle bir şey istiyorum. Ondan sonra trikoloji bakımı olduğunu öğrendim. Yani saç köklerinin de bakıma tabi tutulduğunu, saçların kazınmadığını bu uygulama yapılırken kazınmadığını ve normal saçların üzerine monte edilebildiğini öğrendim. Trikoloji bakımı yapıldığı için de saç köklerinin canlandığı, bunları öğrenince o zaman dedim tamam, benim hem kendi saçlarımdan da olmamış olacağım. Çünkü benim zaten protezim kısmi protez. Yani komple tam başımı kaplamıyor. O yüzden de hala benim kendime ait olan saçlarım var. Bunlara da bakım yaparsak hem kendi bu protezime de katkısı olur, hem de kaybetmemiş olurum. O da ayrı bir psikoloji çünkü. Sonuçta bir de komple kel olmak var. <laughs> Yani o yüzden de o da ayrı bir psikoloji. Beni daha çok celbetti. Daha çok hoşuma gitti. Medikal olması. Ondan sonra ham saç olması bir kere. Yani hiçbir kimyasal işleme de tabi tutulmamış. Bu benim bir parçam olacaksa bunu almak zorundayım dedim ve bir şekilde ayarladım. Ayarladım ve bunu benim parçam haline getirdim. Çünkü bunun bana kazandırmış olduğu o özgüven paha biçilemez. Ben çünkü hem zaten sosyal insanım, işim öyle. Fitness eğitmeniyim. Bir günde yüzlerce insanla muhatap oluyorum. Yani bir kişinin bile böyle, aa hocam ne kadar güzel sizin saçlarınız falan demesi, aa protez hemen anlatırım. CNC <laughs> söylerim. Ve hoşuma gider yani. Hocam ne kadar güzel, ya çok güzel olmuşsunuz ya. Aa hocam süper tarz falan. Ve nitekim geliyor bunlar bana zaten. Sosyal medyadan yazıyor arkadaşlarım resim paylaştıkça. Hocam tarzınız değişmiş, manyak olmuşsunuz. Bu ne ya? <laughs> Özelden yazanlar, işte ne bileyim yorum yazanlar. Bir yığın arkadaşım yazıyor. Hepsinde çok hoşuna gitmiş. Bu da benim daha da çok hoşuma gidiyor tabii ki. Yani beğenilmek. O beğenilme arzusu eminim kadın erkek herkesin istediği bir şeydir yani. Ve böyle olduğu zaman da o göğsüne gele gele dolaşırsın. <laughs> Benim saçım.
<laughs> Böyle tatlı. Ay çok bir şey söyleyeyim mi? Ara sıra kokluyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bu benden bir şey ya. Amerikan stil kullandığım zaman daha çok protez olduğunu hissediyordum. Protez olduğunu hissettiğim için de kimseye anlatamıyordum zaten. Hani ben bir kere sindirememişim. Hani tamam protez. Hani sonuçta bir şey takıyorum buraya. Öyle hissediyorum sonuçta. Ama CNC'ye geçtikten sonra işte her tarafta paylaşınca bu artık benim parçam gibi oldu yani. O şekilde her tarafa, herkese de söylüyorum. Biri bir şey söylüyor. Aa ne kadar güzel saçların dedi. Protez <laughs> diye söylüyorum. CNC. Nasıl bir şey? Hemen anlatıyorum. Her bir şeyini de anlatıyorum, söylüyorum. Aradaki farkları anlatıyorum. Ben diyorum 16 yıldır kullanıyorum sonuçta protez. Ama işte ben şunu da kullandım, Amerikan sistem kullandım, İtalyan sistem kullandım, o da bu. Bunları anlatıyorum. Arasındaki farkları anlatıyorum. Çünkü o kadar artık benimsemişim ki. Bir de çok kısa sürede benimsedim. O kadar doğal ki. Yani bir günde benimsedim artık. O benden bir şey oldu. Benim bir parçam oldu çıktı yani. De sağlıkçıyım yani. Ben herkese zaten sağlıkla ilgili bilgi veren bir insanken yani saç konusunda da bu konuda sıkıntısı olanlara yardımcı olmak istiyorum. Bana ulaşmak isteyenler Instagram'dan, Facebook'tan, her taraftan ulaşabilir zaten. Ben onun için özel hesap da açtım. Oradan da ulaşabilirler. Her şekilde anlatırım. Buluşuruz, gösteririm. Yakından gösteririm. Dokunsunlar, ellesinler, baksınlar, incelesinler her şeyi. <laughs> Ne yaparlarsa yapsınlar. Hadi beraber denize gidelim. Gidelim, gireyim, çıkayım, görsünler. Her şekilde görsünler. Ben kendi saçım gibi kullanayım. Onlar zaten o anda imrenecek, onların da hoşuna gidecek. 40 yıldır ben bu saçı kullanıyormuşum gibi. Yoksa 21 yıldır ben hep kısa, hep kısaydı. Hem uzun. Artık yönetebiliyorum da, hani bir sıkıntım da yok. Daha ilk günden şak alıştım ben. Hiçbir sıkıntım yok. Uçuruyorum ben. Atıyorum mis gibi. Rüzgarda uçuşması. Öyle güzel uçuşuyor ki. Denizde, şimdi diğerinde saçlarımı sokmazdım. Ya katılaşıyor ediyor falan. Hani tuzlu su sonuçta bir de aynı zamanda. Bunda girdim. Girdim bir de açık girdim. Açık bir şekilde girdim yani. Deneme amaçlı. Ne hissedeceğimi merak ettim.
Hissettiğim şey özgürlüktü. Öyle bir şey hissettim yani. Girdim çünkü. Ben çünkü ne kadar zamandır işte protez kullanmaya başladığımdan beri hani suyun içine girmedim. Tabii ki denize girdim, havuza girdim ama suyun içine kafamı sokmadım. Bununla soktum. Ve o hissettiğim şey apayrı bir şeydi ya. Yani evet. Kafayı suya sokmak <laughs> çok güzel bir şeymiş. Onu gördüm. Çok hoşuma gitti. Bir de uzun olmasına rağmen karışır korkusu falan da yok. Sokuyorum, çıkıyorum. Ah mis gibi. <laughs> Çok zevkli. Bununla daha özgür oldum. Yani tel tel uçuşması bile rüzgarda yani acayip, gerçekten çok doğal olduğunu gösteriyor. Diğerinde o kadar değildim. Diğerinde o kadar tabii ki protez sonuçta bir benim için vazgeçilmez bir şey ama teknikler ayrı olunca ben bu tekniği gördükten sonra tamam dedim, yani benim için kesinlikle bu. Ben bununla daha rahat edeceğim. Daha rahat kullanabileceğim. Sonuçta spor yapıyorum, antrenman yapıyorum, terliyorum. Yani her şekle sokabilmeliyim ben bu saçı. Yani hep böyle açık bırakmıyorum. Yani spor salonunda çalışıyorum sonuçta. Atlıyorum, zıplıyorum, ediyorum. Bunu bir anda böyle toplayacağım, edeceğim, çıkacağım. <laughs> Her an her şeye. Suya mı gireceğim? Pat gireceğim, çıkacağım. Bunları yapabilmeliyim yani. Kendi saçım. Kendi saçım gibi kullanabilmeliyim. Bunu CNC'de görünce tamam dedim, budur. Bildiğin evrim geçirdim yani şu saçla. Ben eski arkadaşlarım sosyal medyadan o paylaştığım resimlere yorum yapıyorlar ya da işte özel mesaj atıyorlar falan. İnanamıyorlar gördüklerine. Çünkü beni 21 yıldır aynı kısa saçlı. Bir de onun da protez olduğunu anlamamışlar zaten. Protez olduğu hiç belli değil. Onu bile anlamamışlar. Ben dedim 2002'den beri protez kullanıyorum. Nasıl anlamadım? <laughs> Böyle diyordum yani. Ama hiç belli olmuyordu ki falan diyorlar yani. Protezdi. Ya saçla ilgili belli başlı böyle kareler var gözümün önünde. Mesela fotoğraf çektirmişiz akrabalarla. <laughs> Güneş de sağ olsun öyle güzel vurmuş ki. <laughs> Sanki sadece benim tepeme vurmuş gibi duruyor. Benim tepem pırıl pırıl. Böyle. Annem, babam, kardeşlerim, işte diğer akrabalar, bakıyorum hiç kimsede bir şey yok. Benimki pırıl pırıl parlıyor. Mesela bak o resmimi hiç unutmam.
Çünkü gıcık olmuştum. Bu ne dedim ya? Nasıl yani benim tepem bu kadar açık mı? Daha işte o zamanlar yeni yeni dank ediyor bana da. Daha yeni yeni görmeye başlıyorum falan. Ondan sonra dışarıda benim çünkü saçım vardı ya. Vardı yani. Liseye kadar falan vardı. Ben bigudiler yapardım, sarardım ederdim. Hani şöyle kaldırdığım zaman böyle gözükürdü. Hani derim gözükmezdi yani böyle. Attığım zaman güzel dururdu. Şekiller verirdim ederdim. O Blue Çağ'dan sonra her şey tepe taklak. Ters döndü. Saçlar seyreldi. Babaanne gibi hissettim kendimi yani. Öyle hissedince bir de şeyi biliyorum. Benim gözümün önüne gelen karelerden biri de işte. Özellikle de dışarıda. Hadi aile fazla şey yapmıyor. Çok fazla böyle can acıtmaz ama dışarıdaki bir insanın böyle gelirken göz göze geldiğin zaman tepeye bakması, tepeye bakıyor. Çünkü dikkat çekiyor. Vurmuş ya ışık. Böyle karşıdan karşıya gelirken böyle hani bakarsın ya, bakarsın çekersin değil mi? Bakarsın da bir de tepeye bakarsın işte. <laughs> Tepeye bakıyor. Allah'ım diyorum ya, gözüküyor artık diyorum yani. Bu kadar bariz belli yani. İşte bu en basit örnekleri yani. Dışarıda özellikle. Aile bunu çok belli etmese de sonuçta kendi çocukları falan filan çok belli etmese de dışarıdan bunu görünce çok sinirim bozuluyordu yani. Gerçekten üzülüyordum. Sinirim bozuluyor, moralim bozuluyor. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Bir sürü şey uyguluyorum. Hiçbiri bir işe yaramıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Anneannem rahmetli sağ olsun o arardı. Aa Okşan bak ben bugün böyle böyle bir şey dinledim. Bunu da dene. Tamam bunu da dinle. Her şeyi denedim. O süreci hatırlıyorum da yani gıcıktı ya. Çok iğrençti yani. Tepemde ışık olsun istemiyordum. Ya şapka takacağım ya bant takacağım. Bir şey takacağım. Mecburen. Başka türlü kapatamaz. Yani o saçı ellediğim zaman anladım. O saçı elledim ya. Normalde ben görsel ve görselciyimdir ben. Hani beynin işlevi vardır ya. Ben görselciyimdir normalde. Dokunsal değilimdir. Ama dokundum. Bu ne dedim ya? Ha! <laughs> Bu acayip bir saç. Bu dedim farklı bir şey. Aç! Diplerine bakacağım. Diplerine baktım. Sonuçta kaç yıldır kullanıyorum. 16 yıldır protez kullanıyorum yani. Kimse artık beni kandıramaz ki. Kullanıyorum. Baktım her şeyine, diplerine baktım. Acayip güzel, mis gibi deri görünümü. Sağa sola böyle Her tarafa sağa sola atabilirsin. Her tarafına gördüm, onları gördüm. Dolayısıyla dedim bu ya, bu dedim nedir bu? <laughs> Onun üzerine ben bunun bilgisini aldım. Onun bilgisini aldıktan sonra hem benim saçım ne güzel, kendi saçım iki tel de olsa uzayacak. O ayrı bir psikoloji sonuçta. O benimdir. <laughs> Kalsın o. Hem o uzayacak, üstüne yapılacak, trikoloji bakımı yapılacak. Mis gibi. Ya bana söylenenler, bana uygulananlar, bunları gördükten sonra zaten tamam dedim, yani budur o zaman. Ben bunu kaybetmek istemiyorum. Bu bir özgüven meselesi. O yüzden de karar verdim CNC'ye. İki teknik arasındaki, yani Amerikan sistem, İtalyan sistem dediğimiz ya bu iki teknik arasındaki farkı, bariz farkı, gerçekten bariz farkı gördükten sonra ben hani etrafa duyurmak istiyorum, arkadaşlarıma, çevreme. Yani bakın böyle böyle bir çözümü var bu işinde. Bu işin böyle bir çözümü var. Gelin siz de faydalanın sıkıntısı olan arkadaşlarım. Nitekim kaç kişiyi faydalandırdım ben bu işte. Hoşlarına gitti, aynaya baktıklarında farklı birini gördüler. Daha güzel giyinmeye başladılar. Ne bileyim sosyal ortamları değişti. Özgüvenleri arttı çünkü bu çok büyük bir şey. İş ortamını da etkiliyor. Her şeyi etkiliyor sonuçta. Ben insanlara bunu, yani çevreme bunu yaymak istiyorum. Çünkü gerçekten çok bariz bir fark var. Tamamen benim kendi saçım gibi kullandığım için protez, yani tabii ki dışarıya protez olduğunu söylüyorum ama ben onu öyle hissetmiyorum. Protez olduğunu hissetmiyorum. Benim saçım gibi hissediyorum. Kendi saçım gibi. Yıkıyorum, çıkıyorum, ediyorum, şekil veriyorum, bir şeyler yapıyorum. Kendi saçım. Ben ona protez gözüyle bakmıyorum. O kadar benden ki. Gerçekten benden yani. <laughs> Kendi saçım gibi. Dolayısıyla insanlara da bunu anlatıyorum çevreme. Ya onlardaki zaten beni gördüklerindeki o ışık da değişti. <laughs> Benim yüzümün şekli falan değişti. Diğer protezi anlatmazken bunu anlatıyorum. Sormadan anlatıyorum. Paylaşıyorum. Sosyal medyamdan falan. Ondan sonra onların da ilgisini çekmeye başladı. Ve nitekim bazı sıkıntısı olan arkadaşlarım yazıyor, bilgi almaya çalışıyor. Ben de anlatıyorum. Bakın diyorum, bu çözümsüz bir şey değil. Çözümü var.
Ya bu dış görünüş, insanların o dış görünüşüyle ilgili sorunları gerçekten büyük sorun aslında. Yani o kadar çok etkiliyor ki ben kendimden bildiğim için işte yani sonuçta insan karşıdan bir gelirken tanımadığım biri bile tepeme bakabiliyordu yani ışık vurduğu için. Çünkü tepem parlıyor. Ona bakabiliyordu. Dolayısıyla bu özgüveni yere çekiyor, dibe çekiyor resmen. Böyle olduğu için de dış görünüş ilk intiba için önemlidir. İlk intiba. Önce bir odaya girdiğimiz zaman bir dış görünüşümüzle bir kabul ediliriz. Öyle değil midir? O yüzden de bu önemli. O kişinin özgüveni için çok çok önemli. Yani bu hem sosyal yaşantısı için, aile yaşantısı için, işte özel yaşantısı için, her şey için çok çok önemli. Zaten o özgüveni aldıktan sonra çok rahat edecek. Çok rahat edecek yani. Yani bu olay çözümsüz değil. Çözümü var en azından. Çözümsüz bir rahatsızlık değil. O yüzden de ben yani şu anda özellikle de CNC'yi kullanmaya başladıktan sonra zaten işte sosyal medyamda da paylaşmaya başladım. Eskiden paylaşmazdım bunları. Paylaşmaya başladıktan sonra sıkıntısı olan, rahatsızlığı olan arkadaşlara kesinlikle öneriyorum zaten. Kesinlikle öneriyorum. Anlatıyorum, gösteriyorum yakından. Gel diyorum, tut, et, bak. Her şeyini anlatıyorum. Nasıl kullanılıyor, nasıl rahat edebilir. Her şeyi anlatıyorum. Çözümsüz bir şey değil bu. Yani gelsinler, bilgi alsınlar. Ben zaten elimden geldiğince kendi çevreme ya da bana ulaşan insanlara anlatıyorum. Anlatmaya çalışıyorum olabildiğince. Kolaylıklarını anlatıyorum. Güzelliklerini anlatıyorum. Ondan sonra yani kesinlikle tavsiye ediyorum.